Merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Bugün Yogbox var karşınızda. Minecraft 1.2.3 sürümünde karşınızda Yogbox var şimdi. World'un ismi ne olsun? Asa işleri, tamam. Böyle tatlış bir şey olsun. Ha tabi. Tamam. Başlayalım o zaman. Çok fazla fikrim yok Yogbox hakkında. Ben sadece şeyi falan biliyorum. Şu City Town işte nasıl bir şeyler yapacağımızı falan. Mesela kazmanın nasıl yapıldığını biliyorum. Öyle bir özelliğim var. Hadi gari. Hadi. Ne oluyor? Neredeyim lan? Oğlum ne oluyor? Ha. Bu ne lan? Şeyi de açamıyorum. Ben nasıl game mode alacağım? Game mode 1 alacağım kendimi. Hadi bana bunu bir anlatın da burası neresi? Bana onu da bir söyleyebilir misiniz? Ayı. Öldürsene beni. Vuramıyor ki ya. Konuşma şeyini de açamıyorum. Dur be. O zaman yeni bir tane açalım. Tam Survivor olsun. Hadi. Hadi. Hıh. Bunlar ne? Giyemiyorum zırhı. Böyle giyebiliyorum. Tamam. Evet şimdi. Heh, tamam. Oh, havada dondu. Ne güzelmiş. Evet şimdi ne yapacağım? Minimap falan var. M'ye basınca minimap açılmaz tabii ki. Yani Atakan burası değil yani. Şimdi azıcık bir fikrim var. Değil mi? Şimdi bana City Town Hall'u yapmak için yok şeyler var. Bunu kesebilir miyim ben? Gel be hocam. Gel be. Sen de gel be. Tamam.
Tövbe tövbe ya. Sensitivity. Kedi. Oha! <laughs> Abi kedi bana daldı. Ne yaptım ben? Ne yaptım? Bu ne? Her neyse, ben bunu daha çok sevdim. Kırmızı kırmızı. J'ye bastım yanlışlıkla. Ha evet, doğru lan. Critical'ı mı arttırsam, damage'i mi arttırsam? Damage, critical, damage, critical arttıracağım. Direkt 4 oldu. Tamam, peki buralar neresi? Oha. Siz şimdi sonradan sorun falan çıkartırsınız. Ben şunu sizi bir keseyim. Siz bir geberin. Benim başıma iş çıkarırsınız. Heh. Burası bir gidiyor mu? Gidiyor. Oha, beleş item kasıyorum lan. Ya o kadar ya, of, boş ver zaten. Daha kaç kat vardır kim bilir. Sonuna kadar çıkacaksak ve hepsinde böyle güzel şeyler çıksaksa ben sevdim yani bu işi. Şunu bırak. Şunu bırak. Tövbe tövbe. Yapamıyorum hiçbir şey. Hiçbir şey yok oyunda. Wow. Oho, Iron Sword. Kalsın da şimdi bu daha güzel olur ama. O zaman dur, ben şununla bir şunu yer değiştireyim. Şimdi ben ne yapacağım peki? Şunu bırak, ne yapacağım? Humans Call Torch. Torch'u alırım. Torch'u neyin yerine alırım? Bunun yerine alırım. Şunu şöyle koyalım. Dur, birlikte şunu da şöyle. Bu sesler ne? Sen nereden geldin? Allah'ın cezası. Geber. Geliyorum arkamdan arkamdan. Oh, korktum. Bunlar ne peki? Bunları alayım da ihtiyacım olur. Git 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 git. Oho ya, bu ne? Warn statute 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 sign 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 <laughs> sign.
Şunları ekleyemiyoruz mu? Ekleyebiliyoruz. Bende bir sürü boş yer var o zaman. Şunları ekle birbirine. Başka ne var? Şunu şununla ekle. Başka ne var? Şunu şununla ekle. Şunu şununla birleştir. Şunu şunu al. Şunları da al. Şunları da al. Şunları da al. Şunları da al. Şimdi şunun teki nerede? Şurada. Bundan sanki bir tane daha vardı. Yok galiba. Tamam, şimdi bu böyle kalsın. Ben şu an beleş item kasıyorum. Ne güzel. Nereden bulduysam artık beleş item kasıyorum. Ne güzel. Oha çakma. Oha. Ne güzel lan. Git. Wow, glowstone'lar. Bayılırım. Yeah. Yeah, gerizekalı, şunları birbirine ekleyip şunu eklesene. Şu ne? Şunu da şuna. Nerede o? Bu ne işime yarayacak benim? Artifact. Ne işime yarayacak? Neyse, güzel gözüküyor. Alırım ben bunu. Peki neyin yerine alırım? Ops. Buna R yapılmıyor. Oğlum ne güzel lan. Oha. Bu ne? Sword of the Zephyr. Bu ne hocam? Çocuğum. Sakin. Sword of the Zephyr ne? Şunları bir al. Ops. Oh. Ne yapıyorum? Bir şey yapıyorum da. Ya hocam sen bir git. Sen de bir git. Sen bir şunu bana ver. Sonra şunu bana ver. Sonra sen bana ne verirsin? O Sword of the Zephyr'i sevdim ben. Güzel gözüküyor. Wow, Zephyr. Oh. 30 tane yün varmış lan bende. Oha! Oha! Bu ne? Öleceğim. Öleceğim. Oğlum bu ne lan? Uçuyorum. Tamam, gebereceğim gideceğim. Bir dakika, benim niye 3 kalbim var? Nasıl gözüküyor diye sağ klik tıkladım, yapmaz olaydım. Şunu geri al eline. Ay yanlışlıkla geberir giderim falan, hiç şey yapamam, çekemem yani. İtemlerimi yani uğurlamak istemiyorum. Şimdi şunu bir at, buna gerek var mı ya? Ben Zephyr'in de deli gibi güçlü olduğunu düşünüyorum. Hayvan gibi güçlüdür herhalde. Oğlum ne güzel ben. Oha! Oğlum ne ballıyım lan ben. Ne ballıyım oğlum ben. Ne balı var bende? Eşek balı mı var? Ne balı var? Bu ne? Tam hafta bilmem ne bir şeyler. Şunu bir bırak. Yemin ediyorum yer kalmadı lan. Şunu bir şununla şettir. Şunu da bir şununla şettir. Sonra şu kılıcı da şununla mı şettirsem? Yok olmaz. Onunla şettirirsem. Şet. Ha, şet. Şit. Ha, şunu bir şununla birleştir bir sen. Başka bir şey yok zaten. Oh.
Şunu da alasım var ama almayacağım. Diamond sorularım zor bitiyor. Orada kutsal itemler var. Geri zekalı. Ha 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 ha. Anan. Oha. Çıkamaz ki o buraya. Mal ha. Geri zekalı itemlerim benim oldu. Ha ha ha. Oğlum bende ne balı var lan? Bana bir şeyler oluyor. Bende bu bal olmaz genelde. Bırak bir şunları be. Bende bu bal olması için benim 7/24 bal yemem lazım. Oğlum bunlar ne lan? Hop bebeğim. <laughs> Bebeğim lan geri zekalı. Ama olay şu, ben buradan aşağı nasıl ineceğim? Şurada bir su falan yok mu hocam? Suya belki atlardım. Evet. Yapar mıyım? Yapabilir miyim? Yapabilir miyim? Yapar mıyım? Yapar mıyım mı? Gel zefir var lan bende. Ben zefirle yaparım ki. Dur be. Wow! <laughs> Woohoo! Oh, oh my god, oh my god, oh my god. Bunun gücü zor kullanılıyor. Oho, oho, beni dinleyeceksiniz oğlum, bu ne? Sen nesin? Uçabiliyor mu? Uçuyorum. Oğlum ne güzelmiş lan bu. Ops, ops, ops. Woo, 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 wow, wow. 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 Şimdi ben bu kaplana dalsam bu kaplan bana tek atar mı? Kaplan. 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 Yo atamadı, gayet de öldürdüm de. Oğlum bana ne oluyor lan? Ben de bu olmaz gelen. Şimdi ben şehrimi nereye kuracağım? Şimdi orayı hayvan gibi lootladım. Ha. Ah. Oğlum bu zefir ne güzelmiş. Ben ne ballı bir çocuğum lan. Bu video yemin ediyorum ben keser atarım. Editlemeden bile atarım lan ben bu videoyu. Hani millet balımı görsün, bu ne? Villagers mı buldum bir de? Bir de Villagers mı buldum? Bir de Villagers mı buldum? Abi! Ya sen nesin? Bilmiyorum. Keserim. Acımam, keserim. Oh my god. Oh my god. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh god. Şunları bir al. Al şunları. Şunu bir şuraya koy. Şunu şuna yer değiştir. Şunu geri al. Bunu değil. Şunu geri al. Geri zekalı. Şunu al geri. Şunu şuraya al.
Güç bende oğlum. Güç bende. Dinliyor musun beni? Güç bende. Ben evimi buraya mı kursam? Ya benim kendi çalışanlarım olacak değil mi? Oh! Wow! Sakin ol easy boy. Easy boy. Bir tane daha demirci yok mu? Ah! İtemler! Woohoo! Sevdim bu işi. O zaman şuradaki goleme artık kafa tutabilirim. Burası yeni mi yoksa? Burası yeni mi? Hocam sen yeni misin? Ama yalnız bu bitiyor lan. Amık. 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 Yalnız bu zefir bitecek. Ben bunu bitirmeyeceğim artık. Dur bir. Önce bir şimdi bu geceyi nerede geçirebilirim? Bu geceyi herhalde şu dağda geçirebilirim. Bitirmeyeceğim diyorum. Harcadığım şeye bakar mısın? Ben evimi nereye kurayım şimdi? Benim evimi kurabilecek güzel bir yer. Benim şurayı da lootlayasım var ama ne çıkabilir ki? Öküz gibi. Aldım her şeyimi. 12 diamond falan var. Ben orayı lootladım ben. O dev öldürünce ne gelecek? Ben onu merak ediyorum. Sana şimdi ben ne yapabilirim? Level atlayabilir miyim? Hayır. Güç bende oğlum. Zephyr'in kılıcı var bende. Sword of the Zephyr. Acaba bunu şey yapabiliyoruz mu? Repair. Repair. Ops. Bırak. Yanlışlıkla. Aha bir tane daha var. Git dur. Seni ben bunu değil de şunu güçlendireyim. Geber oğlum. Ben geber. Mez şeymişsin. Ama harcamayacağım Zephyr'i. Zephyr'i harcamayacağım. Şurayı da lootlayacağım. Şurayı da lootlayacağım. Yemin ediyorum kendimi Daisy'den güçlü hissediyorum lan. Kamış. Kamışova. Kamışova. Lan bu elimde kılıç da bitmiyor. Ne tatlı şey lan. Bu işi benim sevgilim. Sevgilim. Bir de bu kule var. Oğlum bir git. Git. Git çocuk. Çocuğum. Oo. Nüfus fazla orada. Oo. Git. Git çocuğum. Çocuğum git. Çocuğum git. Tavuğa besleyeceğim ben.
Gel lan. Buradan bir git. Şuradan. Allahu Ekber. Bu da benim. Ölmediniz mi lan? Oğlum sizde nasıl bir iman fazlası var? Gel gel, XP lazımdı zaten bana. Bana XP lazımdı, gel. Gel örümcek sen değil, bana zombi gönderin. İskelet sen git. Ama artık ölmek istemiyorum. Level atlayabiliyor. Aa, XP'm gitmiş. Lanet olsun. Bakın level 1. Tamam, ben şimdi nereye kurulsam? Bu güzel bir düzlük bir alan yok mu? Oraların yakınlarına kurulmak istemiyorum. Acaba Zephyr yerinde uçsam mı diyorum havada? Nereye gidebilirim? Boşuna göstermek istemiyorum. Burada bir tane daha mı kule var lan? Ağlayacağım şimdi ya, ağlayacağım, yemin ediyorum ağlayacağım. Aynı yerde ölüp aynı yerde ölüyorum. Bütün Zephyr'in şeyleri boşa gitti. Bir de itemlerimi öleceğim ya. Abi Zephyr gitti zaten ya. Acaba Zephyr tekrar bulabilir miyim kulede? Orası benim lootladığım kule mi? Öleceğim. Yemin ediyorum videonun 20 dakikası boşuna gitti. İlk 10 dakika güzel mi sonra yani? Güzel ya. Tamam, ben bir sabahı bekleyeceğim ya. Ben bir sabah bekleyeceğim. Hadi sabah. Abi time set day yapmak istiyorum ama yani. Olmuyor, olmuyor. Oğlum ne ballıyım lan ben, şuna bak ya. İlk 10 dakikada hayvan gibi kasıldım lan.
Hadi gari bir sabah olsun. T'ye basıyorum açılmıyor. Ö'ye basıyorum. Ö'den de açılmıyor. Konsol. Tamam. Hadi bitsin. Aa, benim skinim nerede ya? Where is my skin bitches? Where is my skin? Ben nereye gidiyorum? Bitches. Ha? Var. You motherfucker. Come here you son of a bitch. Çocuğum ne bitmez canım. Oy oy oy. Yararlanabilir miyim? Şu third person'dan yararlansam olmaz mı da izlekti de. Allah belanı versin. Ben yokum. Ben yokum. Ben yokum. Ben yokum. Ben gidiyorum ya. Gidiyorum ben. Hayır! Oh, tamam. Yemin ediyorum hiçbir tamam. Bunlar ne işe yarıyor acaba? Artı teknoloji. Sabah olmadı mı hala hocam? Bende yün var, tahta da var. Çalışma masasını yaparız. Neresi mi?
Evet, sabah olmuş. Oh be. Sonunda. Bırak şunu ya. Ve her yerde şu kulelerden var. Kulelerin olmadığı bir yere gitmek istiyorum. Ve kulelerin dibine kurulup lootlasam mı? Ya çünkü City Town falan yapacağım. Hocam sen nesin? Öyle bir şey de çıkmadı senden. Wow. Peki bir şey merak ediyorum. Değil mi? Gittim ben orada bıraktım değil mi şeyi? Ya yeter oğlum. Bırak şunları ya. Bırak şunları. Odun kes. Bir de bundan mı koyacağız? Zefirim nerede? Ha. Ben şurayı da lootlayacağım ya. Elmas falan çıkarsa. Aslında bunun dibine kurulup uzun sürse de bütün binayı yıkıp kurulsam mı?
Git git git. Allah'ın cezaları gidin. Geberin siz. Geberin. Geberin. Gelmeyin buraya, gelmeyin. Gelmeyin ulan. Gelmeyin oğlum. Gelme oğlum, gelme. Gelme lan. Çocuğum bir git. Git. La git. Önüme çıktı şerefsizler. Git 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 git. Gelme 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 gelme. Allah cezanı versin, gelme. Koşamıyorum. Bunlar neydi? Şu şeylerden korkuyorum ya. Şu şerefsizlerden işte. Al işte, bundan korkuyorum. Şunların gözü ya, şuraya kurulacağım ya. Şuraya kurulacağım arkadaşım. Kurulmak ne sıkıntı bir şeymiş. Kes şunları. Kes şunları abi. Kes şunları. Stone wall nasıl yapılıyordu? Ha, şu şeyin ortasına bir tane şey koyuyorduk değil mi? Kır şunları abi. Kır şunları. Şuraya koyacağım stone wall'ı. Nasıl yapıyor lan kağıt? Hah. Bırak şunu. Ha, dur. Ha, şöyle bir kağıt koyuyordu ortaya değil mi? Şöyle bir ortaya kağıt konuluyordu. Şöyle şunun etrafına. Ha. Şöyle şekilli bir güzel tatlış bir şeydi. Ve ben şunu işte şuraya koyacağım hocam. Hop. Ha. Daha sonra ne yapıyorduk? Dur, şu City Guide'ı bir burada belki yazıyordur. Ops.
Ha, şunlar. Hunter's Blight. Citizens Hut. Town Hall. Citizens Hut. Yani şey. Citizen'ların şeyleri. Builders. Builders. Ha, iki tane veriyormuş. Ha! Aa, güzelmiş, tamam. O zaman ben şöyle bir <laughs> demir kapım olmadığı için tahtadan yapacağım. Builder's Hut. Ama önce tabii ki. Şimdi Town Hall benim evim olacağı için çok büyük ihtimalle. Ben oğlum bir çekil. A, yanlış yapıyormuşum. Bir dakika, önce şunu bir şuraya koyayım. Şöyle bir kendime lanet olsun bir chest yapmak istiyorum artık. Yap şu chest'i. Chest'i şuraya koy. Boşalt. Ne varsa boşalt, sonra ihtiyacım olanları alacağım. Önce bir ne varsa boşalt. Heh. Tamam. Şimdi şu bed'i bir alayım ben. Şunu şöyle şuraya koy. Şu diamondları, şunları, şunları. Hop. Happy. Evet, hiçbir şey yok yani, senin de happy olman güzellikmiş yani. Canımcığım. Şunları bir alayım. Ver şunları bana. Ha. Şunları koy. Merhaba hocam. Dur bir, şimdi senin ben.